Merhaba arkadaşlar.
Ben de başlayayım. Bekle bekle başlatma be.
Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz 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 hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Rıfjayboy doksan bir doksan bir ile en güçlü savaş alanları oynayacağız. Değil mi lan?
Evet.
Helal. Şimdi karşıya geç de başlayalım artık dövüşmeye. Yoksa senin bu, bununla kafanı kırayım ya.
O Yes, tamam. Gel.
<laughs>
Tam oradayım. Başla deyince başla.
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 Sen bir yat aşağı al.
Bay bay.
Geber. Şimdi bir uzaklaşayım ben. Büyük salam.
Lan arada mı kaynadı?
Büyük salam.
Al kaçma.
Hoppa, haydi görüşürüz uzayda. Yat aşağı. Haydi bay bay. Uçmak. Uçmak ne güzel bir duygu değil mi Hayro?
Ben ben bir öleyim. Ben bir öleyim, karakteri değiştireyim. Ben bir karakter. Hangi karakteri seçeceğimi biliyorsun.
Oy. Ne vurdum be. Geber.
Adam havada vurdu beni.
Geber. Onlar bana işler mi ya? Sen bir bunu ye. Aa, vuramadım. Geber. Vur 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 vur. Bekle bekle. Nereye gidiyorum ben?
Kaçmak yok yani.
Yat aşağı. Hop yat aşağı. Yat aşağı. Hayır kaçtı. Tamam. Bunu sen istedin. Hoppa. O o o o. A. Bu arada arkadaşlar oyunun ismini en sonda vereceğim. Oyun ismini...
Zaten ilk başta söyledin ki.
Yok yok İngilizcesini ya.
Aa şeref.
Hayır atlayamadım. Yapış aa, aa. Ne yapıyorsun dayı? Kaçıyor ya bu hocam, hile var. Hocam. Hocam sen bir yat aşağı. Büyük salam. Kullanamadın. Oha uçtum ben. Hoppa. Hoppa. Bu arada arkadaşlar altta gördüğünüz gibi benim ultim doldu gözüküyor.
Benimki de doldu.
Ne oldu enayi? Bu arada arkadaşlar bıçak bombasını almak için elinizi yüz sol soldaki sağdaki yumruğa tıklıyorsunuz. Oldu. Ve böyle alıyorsunuz. Arkadaşlar güm diye fırlatıyorsunuz. Tabii ben fırlatamadım. Dayı sen çok kaçıyorsun ha. Bol. Bol var. Anne.
Sen bir git bakayım.
Dayı sen bir bu salamı ye. Gel lan buraya. Evet. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun dayı? Öldüm. Ultin doldu mu bu arada?
Evet doldu. Tamam karşıya geç ulti ve sesi.
Karşıya geç. Karşıya geç.
Yeah.
Evet arkadaşlar, altta gördüğünüz gibi pompalanmış. Bana basın diyor resmen.
Bir, iki, üç bak.
Bir, iki, üç. Neyse. Vuruyorum.
Ulti bas. Ha, ultiye basıyor adam.
Bak sinirlendim bak. Hayır.
Bana bir yumruk atsana. Gel bana bir yumruk at. Gel bana bir yumruk at. Ama şimdi olmaz hocam, bitti. Özelliği gücü bitti hocam. <laughs>
Hocam.
Ben seni böyle de yenerim. Benim ultim bitti ama böyle de yenerim. Yenemem.
Aynen kardeşim Aras Kargo.
Lafımı geri alıyorum benim.
Hani? Neresi?
Tamam hadi. Sondaki özelliğini. <laughs> Sen bir git bak. Ha, lan.
Hayır. Homer'un. Hayır ya. Ben onlarsız bir hiçim. Büyük salon. O.
Oo, ne? Ama ben deşe bastım.
Ne var dayı? Hayır vuramadım. Salamı göreceksin. Al lan bunu. Geber dayı. Atalım şuraya. Hop. Büyük salam. Ya nereye vuruyorsun ya? O zaman fol var. Haydi yat aşağı. Bir tane daha.
Ha. Hocam ağaca takıldım.
<laughs> Hocam.
Ay.
Hocam.
Hayır son bir canım kaldı. Lan ben orada mıydım?
Geber. Sap, sapla.
Oyun dondu dayı. Alo. Oyun.
Sapla.
Neyse. <laughs> Ama şimdi ölüm günün geldi dayı.
Yendi. Şişirdim. Akşama doğru şişirdim. Yendim. Şişirdim.
Bekle. Bekle.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi az canla ben de yeniyorum bu arada.
Yo zaten öldüreceğim ki res ya canım da olsun. Lan bir dur dur öldüreyim mi?
Hoppala. Lan fırlatamadım. Aa, aa, aa. Geberdim. Omuzumda kalayan izler, vitaminler itlerimizle. Bacım. Bacım sen bir bunu ye.
Bir dakika şuradan bir.
Allah. Bunu da nasıl yemedi? Aga sen bir bunu ye. Tat bunun tadına. Dayı ne yapıyorsun? Aa, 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 aa. Patlar. O. Geber. Büyük salam. Şimdi sana foul yapacağım.
Ben ışınlanıyorum.
Ya bak dayı. Çok kaçıyorsun ediyorsun. Ya. Allah'ım bunu. Dayı sen şimdi gebermedin.
Yalnız hiç vuramadım.
Dayı sen şimdi o büyük salamı yemedin mi? Hop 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 hop.
Sen yalnız hiç vuramadın. Fark ettin mi?
Oh. Abi paslandım mı ben ya?
Yok. Kötü oynarsan.
O o. Hus. Aynen ben oradayım aynen.
Ama yedi hasar.
Ya abi. Şu bir ultim de olsun var ya. Bir ultim de olsun. Seni nasıl gebertiyorum gör. Yine geberdim. Az bir dakika arkadaş.
Aynen.
Aynen.
Videoyu durdurdun değil mi sen?
Var oğlum var. Takipçi şey kendimi güçlü göstermem lazım. Tamam mı kanka?
Yok. Yok. Yok kardeşim yok.
Neyse neyse açayım da devam edelim.
Almayayım. Tamam bir kere bir kere ölmeyeyim sonra devam edelim. Video başlattın mı?
Başladı bile oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun dayı? Bu. O doldu. Seninki?
Yok az var.
Bir dakika dayı. Ya. Bak dayı.
Doldu da tamam.
Uy.
Seni bir öldüreyim ben. Yoksa bir
Kanka biz az önce ne konuştuk? Şunu al.
hiç hiçbir şey demem. Ya seni bir öldüreyim canın dolsun. Öyle atarız. Şey yaparız. Ya. Aa.
Parçalandım. Ultim doldu seninki.
Benimki doldu.
Tamam geç o zaman.
Geç karşıya.
bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar nasıl saplı?
Bir, iki, üç.
Nasıl saplayacağımı izle ve görün arkadaşlar.
Dün. Ya.
Allah.
Lan.
Yat aşağı.
Lan. Yarı canım gitti. Lan nasıl? Sen beni yakalayamazsın ki. Ben ışınlanabiliyorum.
Dayı sen ne geliyor? Geç bak. Neredesin? Allah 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 Allah.
Sen onu nasıl yemedin?
Dayı sen çok kaçıp ediyorsun ha. Bitiyor. Hayır bitti.
Bitmeden seni kovalayayım mı? Tamam. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Oh.
Of geberiyorum. Çok pis geberiyorum. Acilen kaçmam lazım benim. Ya da şuna ihtiyacım var. Hayır al şunu. Geber. Aa. Kaç abi kaç. Abi abi abi. Şey abi biz ne konuştuk az önce? Ama aynısını yapmamız lazımdı değil mi?
Tamam tamam bu sefer tamam. Tamam bu sefer tamam. Aa aynısını söyledim. Aa ne oldu ya?
Şimdi var ya bir şey derdim de. Kesinlikle ben Eren'i izlemiyorum.
Aa,
Aga ben niye kullanamıyorum? Hop. A a a a a a.
onu zıplayarak kullan. Onu zıplayarak kullan.
Aga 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 aga. Aa.
Sen öyle yap.
Uy, iyi vurdum, iyi vurdum.
Ha.
<laughs> Kılıç vesesi. Uy. Yarı canım kaldı.
Aynen.
Kaçmam lazım. Hoppa.
Aa, aa,
Hayır, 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 hayır. Kaç. Kaç abi kaç. Aa!
benim de çok az canım kaldı ama yine de ben öldüm.
Gel lan buraya.
Ben farklı karakter seçeceğim.
Neresin dayı?
Bekle. Farklı karakter seçeceğim.
Hoppa.
Bekle lan. Bir reset çekebilir miyim ya?
Bekle ben öldüreyim bari onu da.
Oy parçalara ayrıldım ben.
Öyle işte parçalanırsın dayı. Öyle parçalanırsın. Necmettin sen toksik mi?
Ama toksik bir karakter oldu.